Merhaba arkadaşlar, ben Falcı Anne YouTube'da. Oradan beni görebilirsin. İsteyen kişiler oradan bu falın devamını oradan görmek isteyenler görebilir. <clears throat> Sayın arkadaşlar, şimdi bu genel bir fal, toplu bir faldır. Yani kim açarsan onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Bir kime istersen açarsın. Babanıza, annenize, kardeşlerinize, ailenizin hangi ferdi. Bak, her 10 gün abonalarıma özel ücretsiz bakıyorum. Abonam olmayanlara da oradan özel bana gönderebilir. Ben onlara da bakarım. Bak fincanınızı görün, ben de yorumlarım Allah'ın izniyle. Her bakmamışsa da biraz geciksin demek ki ya duş alıyorum ya bir şey yapıyorum ya bir işim var ya namaz kılıyorum. Bakarım, gene bakıyorum. Her 10 gün ücretsiz bakan ben tekim. Kimse yok yani. İsteyenler de özel de gönderebilir. Burada tabağımız olsun, çok yaş. Arkadaşlar, sadece bir kişi böyle kalbi kocaman kocaman böyle bir mangal gibidir. Size açmış ve sizi çok seven bir kişi olacak. Ama bu kişi ya metroda ya dolmuşta ya bir otogarda ya bir yerden tanışacaksınız. Ve tanıştığınızda hem maddi hem manevi durumdan böyle iyi bir insanla, yani durumu iyi bir insandır. Değil mi? Maddi durumu da iyi, yüreği de tertemiz bir kişidir. Bir de çok sıkıntı çeken sen birisin, Allah'ın izniyle inşallah bununla bir tanışıyorsun. Böyle sanki yıldırım aşkı gibi bir tanışma oluyor canım. Bir de görüyorsun buradan bir kişi yabancıydı, sanki hanenize üye olmaya gelecek yani. Sanki aday olmaya, yani kızınızı isteyecek ya oğlunuzu alacak. Buradan da iki dedikodunuz, dördüncü dedikodunuz, yani 1, 2, 3, 4. Dört dedikodunuz da bir kişinin dışarı çıkmış. Bir kişi içi kapanmış, içi kapalıdır. Sırlarını dahi annesine söylemiyor. Her şeyi gizliyor, her şeyi kapalı yapıyor. Yani nedir artık onun içinden böyle fırtınalar kopuyor. Bir de içi tertemiz bir huyu da var. Ama ne yazık ki biraz utangaç, biraz kapalı, biraz da böyle bir küçük bir şeyde kırılgandır da.
Bu kişi çabuk kırılıyor da, çabuk alınıyor da. Biri bir şey söylediği zaman kendine sayıyor ki başkası da için konuşacak bir şey varsa yok benim için bu söyledi. Hemen kızıyor, hemen kırılıyor, hemen darılıyor. Bundan vazgeç arkadaşım. Allah'ın izniyle mutlu bir yuvan olacak. Yuvan var, daha mutlu olacak Rabbimin izniyle canım. Bak burada bir horoz da görüyoruz. Bu horoz evin bir reisidir. Ama horoz gibi ne desin odur. Başka bir şey yok. Yani aile reisinizdir ama sözü geçer biridir. Yani sözünü geçiriyor hepinize mecbur. Bir yılanınız var sanki hanenin böyle bir etrafından dönüyor dönüyor. Sizi sevmeyen biridir. Sanki sülalenizdedir de. Kan bağınız var ama sizi sevmeyen. Bu da 50 yaşlarından biridir. Yani sanki kıskançlık var bu insandan. Böyle sürekli haber alsın başkasına dağıtsın başkasına konuşsun bazı şeyler var canım. İki yerden vakit çıkmış canım. Biri dokuzlu, biri üçlü ama aydır, gündür, haftadır iki müjde bir yani bu açan kişi kimse bir kişiye geçerlidir. Her iki müjdeyi de peş peşe Allah'ın izniyle o vakitlerden duyacak. Ama aydır, gündür, haftadır bilemiyorum. İki telefon bir sanki o da kilitlemiş o da yani iki kişidir. Ya telefonlarını engellemiş ama bu telefon engelli telefon Allah'ın izniyle yani size gelecek ve bu haberi alacaksın. Bekliyorsun çoktandır duyarsın. İçin çok sıkılmış dua ediyorsun ve inançlısın, dindarsın. Çok dinine güvenen ve Allah'ına güvenen bir insansın. Ama bir türlü şans yüzüne gülmemiş. Sen ne yapacağını bilmiyorsun, içinden kalmışsın. Hem maddi hem manevi sorunlar yaşıyorsun. Allah senin yolunu açsın. Allah dileklerini kabul etsin. Allah senin de evlatlarına bağışlasın. Allah seni ne istiyorsan Rabbim böyle gönlüne göre versin canım. Böyle kafanı bayağı yormuşsun, bayağı üzgün bir insanımızdır. Ben bu insanın isminden A harfiyle E harfi var. Yani iki harfli bir insandır. Ya su isminden ya isminden. Üzgündür sadece işi yürümüyor. Yani çocukları yerine işe giriyor, iş istiyor, işe girmiyor. Yani bir türlü işi çalışmıyor ve iş bulamıyorlar, evlenemiyorlar nedir? Yani çok üzülüyor evlatlarına, bayağı üzülüyor. Kendin hayatını sanki böyle hiçe sayıyor, evlatlarını düşünen bir kişidir canım.
Buradan bir kişi uzanmış, sanki düşüncelere dalmış gibi. Kafası başka yerde. Sanki ruhu burada, bedeni başka yerden. Yani başka bedeni buradan, ruhu başka yerden. Affedersiniz. Yani sadece sadece bu kişi onu düşünüyor. Çok seviyor yani. Hayatından yasak bir aşkı var. Diyelim bu kimse açarsan bilecek. İki kişi bir arada var. Yani o da evli, o da evli. Her ikisi de evli, ikisi de birbirini seviyor. Yasak aşktır. Ama ne yapsan mecbur aile, yuva için idare etmeye çalışıyor. Sadece ruhları birbirine ait. Sanki bazı telefonlar birbirine açıyorlar. Böyle bir buluşmalar yasak bir yerlerde birbirini buluyorlar. Ama dürüst bir aşktır. Gerçek ikisi için de geçerli. Ve ikisi de birbirini çok seven insanlardır. Ama elinden bu geliyor, başka bir şey gelmiyor. Buradan bir kişinin gözü sürekli sürekli birisinin üstündedir. Acaba telefonunu kurcalıyor, acaba takip ediyor, bir sürü şeyler. Yani bu kişi böyle kıskançlık yapıyor. Bu kıskançlık yapma. Çünkü bunu haberi olursan inan ki seni bırakıp gider. Çünkü saf temiz kalplidir. Bunun aklından kesinlikle kötü bir şey geçmiyor. Ama sen çok şüpheleniyorsun. Sanki nerede çalışıyor, ne yapıyor, ne kim var, kim yanındadır. Yani telefonunu, her şeyini kurcalıyor, ceplerini kurcalıyor. Her yeri böyle bayağı kurcalıyor. Yapma bunu güzelim. Diyor fazla kıskançlık da beziyor yani. İlişkiyi bitiriyor. Seni çok seviyor ve gerçek kalbi sana ait bir kişinin yani. Diyelim. Görüyorsun buradan at var. Bu at dilektir. Bir kişimizindir yani bir kişiye yani aittir diyelim. Allah'ın izniyle bu at bir murattır, bir dul bayanımızdır. İnşallah evlenecek. Biraz kilosu var. Yani biraz kilolu bir bayandır. Allah'ın izniyle doldur ama güzel bir evlilik, rızk, nasip önüne geçiyor. Sanki geçmişinden çok şeyler geçmiş başından. Bir sürü sorunlar yaşamış. Bir sürü sıkıntılar yaşamış ama önünden çok güzel bir gelecek var. Allah izin verirsen Rabbimin izniyle. Yani güzel bir hayat ona sunuyor Allah'ın izni. Bir kişi de sanki gelecek bir kişiden özür diliyor. Ve görüyorsun masa oturmuşlar. Yani sanki iki kişi oturmuş, üçüncü kişi gelecek, özür dileyecek. O orada oturan da sanki onların arasına girecek, onları barıştırmaya çalışacak. Yani üç kişilik oluyor canım. Görüyorsunuz. Bir deve kuşu çıkmış. Buradan bu deve kuşu da Bir kişiye ait bu bir maldır, bekliyor. Ya tazminat açmış ya da çoktandır bir malı mülküdür. Yani bir dava açmış olabilir ama kazanacak bunu. T harfindeki bir kişinin ismidir. Sade bir harf çıkmış. Bu tavus kuşu da onundur. Ama su isminden ama isminden canım. Bir üç vakit çıkmış. Bu üç vakitte sanki aydır, haftadır, gündür, saattir olabilir. Yani bir kişiyi bir müjde alacaksınız arkadaşlarım. Bir müjde alıyorsun, iyi bir müjdedir. Birisi bir ilişki kurmuş da bu ilişki ağaçlar dallıdır da ama kökü sağlam değil. Yani her an bu ağaç devrebilir. Çünkü biraz sallantıda. Sallantıda derken yani sağlam değil. Sanki gününü gün geçiriyor onunla. Yani sağlam bir ilişki düşünmüyor ve böyle bugün geçti yarın, yarın geçti o bir gün. Bir sanki sokak önünde var da çıkma sokakındasın. Çıkamıyorsun. Bu kişinin ismi sana değil, P harfi ile L harfi var bu kişinin kafasına koymuş bir şey ama çıkamıyorsun. Sanki içinden kalmışsın bir türlü. Biridir çok saçını süpürge etmiş, bayağı yorgunluk geçmişinden fakirlik, zorluk çekmiş. Şimdi sanki durumlar iyi olmuş. Yani karşıdaki kişi eşidir diyeyim. Yani eş diyor ki ne yaptın? Siktir ol git. Yani kendini üstüne çıkarıyor. Sanki hiçbir şey yapmamış. Kadın sanki hiçbir çilesini çekmemiş. Böyle biraz hırpalandırıyor, yani onu siktir ediyor buradan canım. Biri iri yarı maşallah böyle bir boylu postludur da ama iki kişiyi ayakta uyutuyor. İki kişi ile çıkıyor yani. İkisi de olgun yaşlardandır bu. İki kişi de kandırabiliyor bir kişidir. Yani her ikisine de diyor seni seviyorum, ona da diyor seni seviyorum. İki eşleri değil, bu ikisi de onun eşi değildir. Yani böyle bir hayatını yaşıyor o iki kişiyle. Onu da kandırıyor, onunla da yatıyor, onunla da yatıyor. Yani o inanıyor, o da inanıyor. Ne yapsan onun isminden M ile Z K çıkmış bu kişinin isminden diyeceksiniz. Bunların <clears throat> hepsini ele verdim. Ben eskiden harf söylemiyordum. Şimdi söylüyorum. O kadar söylüyorlar ya, soruyor. Ondan söylüyorum.
Bir kişi sırtınla yükünle size gelecek. Çoktandır gitmiş, belki yurt dışından olabilir, işe gitmiş, çalışıyor bir yerden, uzak bir yerdendir. Ama geri geri size geliyor yükü ile birlikte seni mutlu edecek. Hayatından da kimse yoktur ve seni çok seven bir insandır. Seni çok sevecek de canım. Sen kendini üzüyorsun sanki böyle seni terk etmiş gibi ama ya da başkası var gibi, öyle bir şey yok. Bir bakalım tabağınızda ne çıkacak Allah'ın izniyle. Çok güzel bir kuşunuz çıkmış baksana. Ördektir bu, ördek de bir maldır, bir gelecektir Allah'ın izniyle. Bu ördeğiniz hem maddi hem manevi size çok iyi gelecek. Bir güzel bayan görüyorum. Çok güzel. Kahkülünü böyle gözünün önüne getirmiş genç bir bayandır. Rızkını arıyor, sanki rızkını bulmak istiyor, nasibini. Diyor ki nasibim bağlanmış. Hayır, nasibim bağlanmamış, zamanı gelmemiş. Görüyorsun maşallah bir cami çıkmış minareli, arkasından içi temiz ve sanki maşallah şansı açılıyor gibi, açıktır zaten şansı, kendisi diyor. Şansım kapalı, böyledir şöyledir ama maşallah görüyorsun rızkı önündedir ha. Karşısına rızkı ha çıkacak, nasibi ha çıkacak. Bir insandır böyle elini birleştirmiş size doğru geliyor. Senden özür dileyecek. Bu nişanınızdır, düğününüzdür. Yakın bir zamandan bir düğün olacaktı. Bu düğünden vazgeçmiş de bak size doğru gelecek. Ama baya zaman geçecek, yeni gelecek. Şimdilikten gelmez ama sonunda gelecek. Senden özür dileyecek ve senden gene barışmayı isteyecek Allah'ın izniyle. Bir kişidir çok karın ağrısı çekiyor. Diyor apantizdir diyor, bilmem ne kisim var diyor, karnım ağrıyor. Çok kötü bir yani ağrısı var. Yani diyelim sanki rahimini üşütmüş ya üşütmüş yani bir şey yok Allah'ın izniyle. Bu 35 yaşlarından biridir. Böyle oturmuş bir yere üşütmüş, sancıları var ve sancı çekiyor, ondandır. Sizin de buradan görüyorsunuz küçük balıklar iki tane çıkmış, sanki iki yerden küçük küçük bir yardım elinize geçecek. Bu yardımlar böyle bir deliği kapatacaksınız canım. Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Ve hayırlı günler, hayırlı geceler, hayırlı saatler.